Aa, merhaba arkadaşlar. Günaydın. Şu an burada saat sekiz otuz iki. Aa, bugün yirmi Ağustos. Cumartesi. Uyandım. Kahvaltımı hazırladım. Şöyle göstereceğim bir saniye. Hmm, evet, bir tane blueberry düşürdük. Yulaf, muz, blueberry. Bunu yiyeceğim. Sonra bugün hmm, Bills Denver preseason game'e gidiyoruz. Maça gidiyoruz. Beni alacaklar dokuzda, zaten maç birde, öncesinde oturacakmışız. Diğer değişim öğrencileri falan filan da olacak. Evet, bu kahvaltıyı yapacağım. Ondan sonra Ondan sonra işte anca hazırlanırım dokuza, daha işim gücüm var. Yani kahvaltı yapayım. Kahvaltı yaparken What If izliyorum. Öyle. Orada video çekeceğim inşallah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Günaydın. Az önce günaydın demiştim. Kapının önüne çıktım, beni alsın, beni görsünler diye. Aa, bizim ev. Agalar, buralar güzel ya. Ağaç her yer. Her yerde ağaç var. Güzel çıkıyor mu? Hmm, manyak. Acaba ne zaman gelecekler? Ben hiçbir fikrim yok. Ben hazırlandım, bekliyorum. dokuzda dediler. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Saat dokuza iki var. Bakalım yakışıklı çıkıyor muyum? Hmm. Mükemmel. Buradan dostlarım sizlere sesleniyorum. Y K S'ye hazırlanmak nasıl gidiyor ya? <laughs> Allah yardımcınız olsun ben. Biliyorum arkadaşlar, yani zor da. Abi alt tarafı sınav, sana neyden çıkacağını soruyorlar. Söylüyorlar soruları. Şunu şunu soracağız diyorlar. dört yıl veriyorlar. E yani gir bir zahmet. Beni dövmeyin. Ne olur dövmeyin. Hmm, maça gidiyoruz dediğim gibi. Maçta çekmeye çalışacağım.
Maçta çekmeye çalışacağım dediğim gibi, maçta stadyuma girerken falan çekebildiğim kadar çekeceğim. Zaten bir sürü fotoğraf çekerim, ondan eminim de videoyu emin değilim. Öyle ee, bakalım dokuzdan bire kadar ne yapacağız? Onu da bilmiyorum. Herhalde böyle agalar agalarla parti. Şurada poşette bir sürü cips kola falan var. Onlar da bir şeyler yapacaklar falan filan. Oturur beraber herhalde böyle partileriz biraz. Ceketi taşıyacak yer bulamadım diye giydim. Gomleğe. Terledim ya. Neyse, esiyor ufaktan. Kapatıyorum. Hey man. Are you excited?
Yes.
This will count instead of going October
Yes.
Okay.
eighth. Because there's no tickets for October.
Um, who do you really want to see playing today?
Well, there are, but they're so expensive.
I don't know players.
First name, right?
Yeah, same.
Oh man, they don't know about Josh Allen or any of them, man.
Everybody's first place name except me.
No.
Josh Allen.
Oh man, you're gonna like them so much.
I don't really. <laughs> Let's see.
Yeah.
Let's see.
Yeah. Peace.
Josh Allen's actually playing today.
Ee, evet arkadaşlar, geldik. Yani stadın oralarda bir yere park ettik. Notlarda da bahsettim ama siz görmediniz. İnsanlar e, stadyuma yakın evlerini, e, araba park edilecek yerlerini pazarlıyor.
Jesus.
Resmen resmen pazarlıyor yani. Abi adamın evinin oraya on tane araba park edilecek ya.
Like, the closer it gets, the more expensive it is.
Adam pankart asmış. Parking on beş dolar, yirmi dolar. En ucu, en ucuzu on beş yirmi gördüm. Daha ucuz görmedim. kırk dolara falan var. Millet bildiğin her evin önünde on araba var. Millet oraya park ediyor. Aa, evet arkadaşlar, şimdi biraz yürüyoruz. Birazdan stadyuma gideceğiz. Sonra içeri gireceğiz. Cart çurt yani. Çekeceğim onları da. Hadi hayırlısı bakalım. See you later. Arkadaşlar,
You wanna try like American football?
hala bekliyoruz.
But that's in the spring, you know? There's still time.
İşte öyle.
I mean, you know, in the winter, you can try, um... Are you going either?
Birazdan gideceğiz.
I'll be playing soccer. Um, training soccer on Monday.
Öyle takıldık biraz. Top falan attık azıcık.
And in winter, I'll be doing um, basketball.
Öyle. Evet arkadaşlar, e, High, Highmark Stadium'a geldik. Burası Bills'in sahası. Yes.
Um, wanna say hi?
Sure. Hi.
Um, arkadaşlar stadyumun önündeyiz.
Evet, almadılar bizi.
Şöyle göstereyim. Poyraz'ın çantası yüzünden bekliyoruz.
Beni de göster istersen.
Ağlıyor. Birazdan içeri gireceğiz işte. Öyle. İnsanlar delirmiş man. Çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmiyordum.
You wanna take selfie?
Ee, öyle. Arkadaşlar sesim duyuluyor mu bilmiyorum. İçeri girdik. Ha, bulutlar çok güzel.
We are in, dude. <laughs>
Evet, şimdi içeri gireceğiz. Bayağı uzun bir yol var. Öyle kapatıyorum ya. Ya. Aa. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Böyle gözüküyor. Çok güzel gözüküyor ya. Neyse, az önce oyuncular girdi şurada. Bakın abi, adamlar warming up ya. Ya. Oh, Denver Broncos giriyor. Bu taraftan da öbürleri giriyor. Ya. Arkadaşlar şimdi kapatacağım. Maçın tadını çıkarmayı düşünüyorum. Belki çekerim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çekmeyin oğlum. Evet, kapatıyorum. Maç güzel olacak gibi. Keşke yanlarda olsaydı biletimiz ama neyse artık. Bulduğumuza şükür. Like, we are in the stadium right now. Uh, we got thirty minutes to game starts. And I don't know how to show you. Yeah, just like that. And I'm wondering about uh, my brother's uh, opinions about to be here and emotions. I'm going to ask them. Um, how do you feel about being here?
This is really fun. It's really cool. The atmosphere, the players, everything is cool. Can't wait. Go Bills! Woo!
Poyraz, Türkçe konuşabilirsin.
Bak, yeri beğendim ama hava çok sıcak, mayıştım. Uykum var şu anda. Heyecanlıyım. Umarım en erken zamanda başlar.
Oğlum daha maç başlamadı. Ben heyecanlıyım. Böyle Russell Wilson'ın, Josh Allen'ın top fırlattığını falan görüyorsun. Orada Stefon Diggs koşuyor, top tutuyor falan filan. Çok hoşuma gitti yani. Daha adamlar gerçek maçta bile değil. Ya onlar büyük ihtimalle çok oynamayacak. Olsun, hiç fark etmez. Benim için hiç önemli değil. Müzik çalıyor, oyuncular dans ediyor, vibing yapıyor, ısınıyor. Bekleyin. Evet, bundan bahsediyordum arkadaşlar. Bakın. I don't even know what are they doing. Yeah. Kapatacağım. Umarım bunların hepsini birleştirebilirim. Yoksa hiçbir anlamı yok. Kısa kısa videolar oldu hepsi. Yarım saat var. Stadyum çok güzel. Kocaman. Oyuncular çok iyi. Holdingmiş, geri alındı.
One
Arkadaşlar sesim gelmiyor olabilir. Stadyumdayız. Devre arasında. Maç çok güzel gidiyor. Şimdi size sahayı göstereceğim. Bekleyin.
Arkadaşlar maçtan çıktık. Maç bitti. Skoru tam hatırlamıyorum ama. Aa, Buffalo çaktı. Tokat manyağı yaptılar. Yani en son kırk iki on beş miydi neydi? Sonra görmedim. Ee, bitti gidiyoruz. Çok yoruldum. Yani yorucu üç saat oldu. Bir sıcak. Konya'da böyle sıcak görmedim. Çok sıcak. Her neyse görüşürüz.